Uh, but we got sticks for real. We looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Mm, don't make me blast it still.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza, yeni videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar Asol oynuyoruz bu maç. Daha önce Asol Rework videosu çekmiştim. Şimdi yeni kostüm veriyor beleşe oyun. Onu aldım.
İtaat.
Ee, Asol'ün diğer kostümleri de var benim hesapta ama bu yeni kostümle bir oynayalım bakalım. İyi gibi görünüyor arkadaşlar yeni kostüm. Ee, Riot'un ilk defa yeni kostüm beleşe bu kadar iyi kostüm verdiğini görüyorum.
Sıkıcı mahluk.
on iki sezondur oynuyoruz abi oyunu.
Herkes için parlıyor.
Bir oyun başında beleş kostümler vardı etkinlikle alınabilen. Ee, ilk defa bu kadar iyi kostüm verdiğini görüyorum. O da şeye özel. Asya'da arkadaşlar bu Çin yılı falan var ya etkinlikler.
Olmaz.
Ona özel bir kostüm.
Uzayın derinliklerinde korkunç varlıklar var.
Ay Muhafızı isminde.
Dua edin de bu dünyayı fark etmesinler.
Ejderha simgesi o etkinliğin. O yüzden rework atıp kostüm verdiler.
Deli cesaretine müsamaha göstereceğim.
on dört gün boyunca kostüm almak için oyuna giriş yapıyorsunuz. Etkinlik görevlerini, e, yaptığınızda kostümün sahibi oluyorsunuz arkadaşlar.
Benim yuvam kainat, yıldızlarımın kucağı.
Onu da bilmeyenler için söyleyelim. Şimdi arkadaşlar A'dan Z'ye serimizin yeni videosu Asol Rework videosunda da anlatmıştım zaten Asol'ü oynayıp.
Benim sayemde yıldız ateşiyle tanışacaksın.
Şimdi şöyle E'ye attım.
Görenler dehşete düşecek.
Q'yu vurdum arkadaşlar. Kombosu bu hero'nun. Ee, Q'yla ejderha arkadaşlar ateş püskürtüyor ve ne kadar rakip üstünde kalırsa o kadar çok hasar veriyoruz. Pasifi hasar vuran skill'lerimiz rakibe ve minyona yıldız tozu pasifi biriktiriyor.
Her yıldız gönlümden bir parça.
Ee, <clears throat> E Q yaptığımda bak pasifim on dört. Şimdi beş saniye dört, üç, iki. Şimdi nasıl pasif kastığımızı göstereceğim size. E'yi attık. Q ile minyonları kestik. Bakın pasifim arttı arkadaşlar. on dörtten on dokuz oldu gördüğünüz gibi. Ee, bu ejderha kestiğimizde de oluyor. W da bu şekilde.
Engel tanımaz.
Astral seyahate çıkıyor çar.
Tutku kıvılcımını
Ee, W'yu maxladığınızda daha uzak bir mesafe kat ediyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim eğer oyun uzarsa o kadar. İlk birinci skill'i fullüyoruz. Ondan sonra E'ye şuna bir ulti koydum. Adam direkt flash attı. Bu çocuk Asol'e karşı çok oynamış belli ki. Eğer ulti yese kesmiştim onu. Adam çok iyi kaçtı. E Q ile arkadaşlar bak minyonları aldım. E'm bittikten sonra kara delik pasif geldi. Yıldız tozu pasifi.
Ee, pasifi kasma amacımız arkadaşlar Hero'nun e, skill'lerini güçlendiriyor. Upgrade ediyor yani bu pasif otomatik olarak. Hani siz onu görmüyorsunuz. Ya daha doğrusu skill kullandıkça görüyorsunuz.
Biz kozmik ejderhalar kendi kurallarımıza göre yaşar ve ölürüz.
Ultiyi falan upgrade ediyor char yıldız tozu pasifi kasarak. Bak şurada Darius var. Darius'u gör. Darius'u gör guys.
Dehşete düşecek.
Yat oğlum aşağı. Oha, shutdown verdi Darius. Ben şuradan bir sıyrılayım abi. Kill'imi aldım, çıkıyorum tertemiz.
Birkaç temel element daha eklersem burası göz kamaştırır.
Arkadaşlar E'yi koyduk. Hemen Q'yu koyduk.
Muhteşem.
Alana çekiyor E skill'i, kara delik biliyorsunuz. O hedefteki e, rakipleri alana çekiyor.
Kavrul.
Minyon olur, rakip olur. O kara delik bittiğinde de yıldız tozu pasifimizi alıyoruz arkadaşlar. Ama tabi hasar atmanız lazım o alan içine. Yoksa boşuna E'yi basarsanız alamazsınız. Yıldız tozu pasifi biriktikçe ultimiz de upgrade oluyor. Bu arada T F ulti attı.
Sizin gibi canlı türlerinin hepsi en az bir iki defa taş devrine geri dönmüştür.
Oğlum T F aldı mı o kill'i? Üzücü. Anla ki. Ee, arkadaşlar ultide de gökten bir yıldız indiriyor aşağıya.
Git ve görevini yerine getir.
Ve bu tutturursanız rakibe skill shot bir ultimiz var.
Kainatın neresine gitsem orası ışıldıyor.
Tutturursak rakibe stun ve hasar atıyor.
Burası bile.
Bayağı da hatırı sayılır bir güzel bir hasar atıyor. Ayrıca stun attığı için E Q kombomuzu da rakibe çok kolaylıkla yedirebiliyoruz.
Muhteşem.
Ee, Hero'nun wave pushlama olayı E Q gördüğünüz gibi.
Yıldızlar kendiliğinden parlamaz. Işıltılarını bana borçlular.
E Q içinde rakipleri kestiğimizde de yıldız tozu kazanıyoruz fazlasıyla. Oraya uçuyorum abi. Ya oğlum aşağı. Gördünüz mü arkadaşlar, bakın.
Aşkın ateşiyle yanan der.
Rakibi kestiğimizde de yıldız tozu kazandık. seksen sekiz oldu bu ar-, bir anda. Dakika beşte seksen sekiz çok iyi bu arada.
Tebrik ederim. Nefretimi üstüne çekmeyi başardın.
Pasif için. Ya şu an boş geçirmediğim gibi bir şey arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
Hiçbir şey görmedim.
Maksimum seviyede gidiyorum. İnanılmaz bir tempo yakaladım çünkü.
Bana sorarsan akıl konusunda çıtayı fazla düşürmüşüz.
Ee, ilk item Rylai'yi çekeceğim arkadaşlar. Çünkü bu çara rakibe hasar attıkça slow atan bir pasif item var.
Gafletin beni hayrete düşürüyor.
Rylai denen. Ee, çok uyumlu olduğunu düşünüyorum. Size de tavsiye ederim ilk itemden çekmenizi. Normalde first itemden alınmaz ama Asol'e çekiliyor arkadaşlar. Ve çok da işe yarıyor. Hero zaten zamanla güçlenen bir büyücü oynuyoruz.
Gözleri kamaştırma vakti.
Ve sürekli hasarımız var Hero'da. Ee, bu ejderhayı çalıştırmak çok kolay değil arkadaşlar.
Gezegenlerdeki hayat, sönen yıldızların katlanılmaz artıkları.
Ne yalan söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim size. Ee, zorluk seviyesi biraz yüksek Hero'nun. O yüzden hakim olarak oynamanız gerekiyor.
Targon'u alevler içinde görmek için talimat
Bakın E'min bekleme süresini bekliyorum yıldız tozu kasmak için. Lane'i pushlamayacağım. E'm geldi, şimdi pushlayabilirim. Bakın yüz dokuzdu yıldız tozum. Kaç olacak? E bitti, yüz on altı oldu gördüğünüz gibi.
Merak etme, ışıldayacak.
Yani bir wave'den yedi yıldız tozu pasifi kastım arkadaşlar. Çok hızlı gidiyoruz şu an, yüzü geçti yıldız tozu pasifim. Dakika daha altı. Bakın şuraya da koyayım, yüz on altıydı.
Daha hiçbir şeyi görmedin.
yüz on altıydı, yüz yirmi beş oldu. dokuz pasif geldi wave'den. Oraya geldim, oynadık. Yat oğlum aşağı.
Derinliklerinde korkunç dua edin.
Kill alınca W sıfırlanıyor. Ah lan, onu alamadım. N T. Kill alınca W sıfırlanıyor. Bir de onu söylemeyi unuttum arkadaşlar. Bu çok büyük bir avantaj bence. Bunu gör, bunu gör, bunu gör.
Yıldız ateşi.
Bitkinlik attım, onu keseceğim abi. Vur onu.
Düşecek.
Ya oğlum. Adamı var ya küle çevirdim. Bu arada da bitkinlik spell çok işe yarıyor abi Asol'de, gördüğünüz gibi.
Yıldızlara o kadar yaklaşırım.
Adamı orada çürüttüm. Hem E'den çıkmaya çalışıyor hem bitkinlik attım.
Hakkımda anlatılan hikayeler muhtemelen çoğu doğru.
Ee, bütün hasarı yedirdim. Adam kaçamadı işte. Unmobil şampiyonlara karşı çok güçlü arkadaşlar Asol. Gördünüz biraz önce. Ee, mobil olmayan şampiyonları harbiden küle çeviriyor çar. Yani ejderhanın hakkını vermişler.
Tutku kıvılcımını yıldız ateşine çevirir.
Ee, güzel arkadaşlar ya. Hero hoşuma gitmeye başladı ilk zamanlara nazaran.
Yıldız ateşinin şakası olmaz.
Hero'yu çözerseniz sizin de hoşunuza gidecektir. Char harbiden çok güçlü. Bu zaten banlanıyor Hero.
Saf yıldız ateşi.
Abi tanklara çok fena hasar atıyor ya Char. Q bekledikçe rakibin etrafında dönüyor arkadaşlar o yıldız tozu.
Git ve görevini yerine getir.
Böyle bir pasif şeklinde gördüğünüz gibi. Ekstra hasarlar veriyor.
Daha hiçbir şeyi görmedin.
Ve bunu bak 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 bak. Aa, menzilden çıktı.
Ben ilgilenmezsem yıldızın ışıltısı solar.
Geliyorum lan sana. E, öyle artık.
Muhteşem.
Flash attı. Allah kahretsin. iki ve bir atıyorum oğlum. Bu nasıl bir hero? Aha.
Yıldız ateşi.
Ananı satayım. Ölmedi. Ölmedi. Oraya ulti koysam ultim var mıydı benim ya? Ben canı çok az diye Q ile zaten alırım diye düşündüm. Ultiyi inişine koysaydım ben de ölürdüm, o da ölürdü de. En azından kaçırmamış olurduk. Neyse, N T.
Ee, arkadaşlar vallahi çok ilginç. Ee, Hero metada e, yeri çok iyi bence.
Biz kozmik ejderhalar kurallarımıza göre yaşar.
Ama Hero ile pasif kasmanız gerekiyor tabi. Pasif kasmadan Hero bir hiç. Geliyorum oraya.
Baştırma vakti.
Oynadık bunlara.
Yıldızlar kendiliğinden parlamaz.
Sen nereye kaçıyorsun lan?
Işıltılarını bana borçlular.
Yani oğlum bu nasıl bir çar oğlum böyle çıkamıyor adam Q'dan arkadaşlar. Abi bir de pasiften, item pasifinden Rylai'den slow atıyoruz ya.
Kainatın neresine gitsem orası ışıldıyor.
Çıkamıyor oğlum kimse. Ya mobil, böyle mobil bir skill'in yoksa bu hero'dan kaçamazsın. Mobil olmayan şampiyonların counter'ı arkadaşlar bu çar.
Git ve görevini
Yani rakip de Tris mesela
Birkaç temel element daha eklersem burası göz kamaştırır.
kim sıkıntı çıkarır diye bakıyorum. Yani bakın Braum'un kalkanını bile counterlıyorum ya.
İlerle!
Hero'nun counterlamadığı şey yok abi.
Kavrul!
Skill yok resmen. Bak şu an üç v bir atamam tabi ama ultiyi koydum.
Görkemli bir sona hazırlan.
Ultim büyüdü gördüğünüz gibi. Braum ne yapıyor lan? Kes bunu.
Muhteşem!
Ya lan.
Kainatın neresine gitsem orası ışıldıyor.
Şu an var ya, beni öyle bir tilt oldular ki bana.
Burası
Hayır, alma Blue'yu, alma Blue'yu, Blue bana lazım.
gözleri kamaştırma vakti. İlerle!
Abi Blue'mu aldı lavuk ya. Üzücü.
Birkaç temel element daha eklersem burası göz kamaştırır.
Raven birebir de Jarvan'ı nasıl kesiyor oğlum? Arkadaşlar E geldikçe bak kara delik atmadan yıldız pasifini alamıyoruz.
Hele bir sağ kurtul da sonra laflarız.
Yani alıyoruz da az alıyoruz Q'dan sadece. Yani yıldız tozu pasifi E Q ile kasılıyor en hızlı. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz sekiz pasifimiz var yıldız tozu.
Yıldızlar kendiliğinden parlamaz. Işıltılarını bana borçlular.
Ultimiz upgrade olmuş durumda. W'm bak nereye kadar gelmeye başladı. W fulllediğimde e, koridorun yarısına kadar geliyor sanıyorum.
Git ve görevini yerine getir.
Abi var ya midde durdum, kuleyi vermiyorum, adamlar mal oldu.
Uçların derinliklerinde donmuş varlıklar var. Dua edin de dünyayı fark etmesinler.
Tek başıma oyun tutuyorum lan şu an midde. Rakibin on dokuz kili var.
Altının Muhteşem!
sekiz kilim var arkadaşlar.
Yani takım bayağı geride yine. Her zamanki gibi şaşırmadım onu tabii de.
Her yıldız gönlümden bir parça.
Hmm, geldim o drive'a. Biji biji drive on. Ölme lan. Vallahi aldım kili. Abi yakalanıp nasıl ölüyor onlar ya sürekli?
Gözleri kamaştırma vakti.
Bak işte free kill verdi adama. Braum ulti koydu. Braum bana çok tilt oldu ya çocuk nedense. Arkadaşlar. Braum kuleyi vermeyeceğim oğlum sana.
Saklanmak için artık çok geç.
Oğlum sana vermeyeceğim bu kuleyi.
Muhteşem.
Bak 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 Darius'a bakın, Darius'a bakın, çıkamıyor, ananı satayım. <laughs> Çıkamıyor, kuleyi alayım derken öldü lavuk.
Burada durmanız isabet oldu.
Abi bu çar çok kanserliyor arkadaşlar. Hero'ya hakim olursanız Hero'nun ne kadar güçlü olduğunu anlayacaksınız.
Git ve görevini yerine getir.
Ya da oğlum aşağı. Arkadaşlar küle çevirdim map'i, rakibi yaka, yakıp kavurduk ya, böyle bir şey yok.
Ne o, yıldız mı çarptı?
Oha! Canı çok azaldı lan onun.
Daha hiçbir şey görmedin.
Yürüyerek çıktı ama biraz daha dibinde olsam çıkamazdı tabii. Ya da ultim falan olsaydı.
Gezegenlerdeki hayat, sönen yıldızların katlanılmaz artıkları.
Ya Hero'yla limit test yapıyoruz şu an. üç yüze yaklaştı arkadaşlar. Yıldız tozum dakika on üç, çok iyi pasif kastım.
İlerle!
Neredeyse wave kaçırmamış oldum bu kastığım pasifle.
Yıldızlar engel tanımaz.
üç yüz pasifim var on üç dakikada, gayet iyi bir sayı bu arkadaşlar.
Kıvılcımını yıldız ateşine çeviririm.
Ee, şimdi biraz limit test yapalım. Şöyle rakip bir beş gelse karşımıza var ya, yok edeceğim ortalığı. Ama farkındalar. Karşıma pek çıkamayacaklar gibi görünüyor. on bire bir oynuyoruz.
Benim yuvam kainat, yıldızlarımın kucağı.
Yani çok iyi durumdayım şu an. Hero'da taşıma potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Hero'ya hakim olduğunuzda anlayacaksınız ne demek istediğimi.
Bunu görenler dehşete düşecek.
Oğlum adam bana bütün skill'leri atıp çıkıyor, şaka gibi ya çocuk.
Hakkımda anlatılan hikayeler mi? Muhtemelen çoğu doğrudur.
Şu Braum'u bir kessek ya ya bir yakalasanız ya şunu. Ulti atacaktım, vazgeçtim.
Muhteşem!
Ulti biraz büyüdüğü için arkadaşlar geç düşüyor. Bakın attım ultiyi ama etrafa hasar vuruyor.
Görkemli bir sona hazırlan.
Bak gördünüz mü? Az da olsa yayılıyor sar.
Daha hiçbir şey görmedin.
Ya at oğlum aşağı. Ver triple'ımı.
Git ve görevini yerine getir.
Pe- Penta var. Quadra'yı çalmışlar.
Gözleri kamaştırma vakti.
Nerede lan o T F? T F nereye kaçtı? Base'deymiş adam.
Kargomu alevler içinde görmek için kainatı yakarım.
Yakıp küle çevirdik arkadaşlar. Map'i, map'i yakacağız birazdan. Alev alacak oyun.
Ee, kostümü
Yıldız ateşi.
beğendiğimi söyleyebilirim. Sarı, ya ejderhaya sarı renk pek gitmemiş ama mesela zaten turuncu vardı.
Sizin gibi canlı türlerinin hepsi en az bir iki defa taş devrine
Şarj bildirimi.
dönmüştür.
Ulan duvarın arkasına gittim. Ee, zaten turuncu bir kostüm var, alevlerin hakimi. Mecha Asol var yeşil.
Sıkıcı mahluk.
Ve mavi var. Bir de sarı çıkarmışlar ekstradan.
Yıldız ateşinin şakası olmaz.
Ya bu çocuk bana ulti atıp duruyor ya. Allah Allah. Manyak mısın oğlum sen?
Bunu görenler dehşete düşecek.
Full item oldum arkadaşlar. Dakika daha on altıda full itemim. Şunu almadan gitmeyelim.
Git ve görevini yerine getir.
Bak üç yüz elli sekiz şu an pasifim.
Yıldızlar aşkın ateşiyle yanan birer mucize.
üç yüz altmış bir oldu. Sadece tek hedef kestim. üç yüz elli sekizden altmış bir oldu. Yani üç tane üç yıldız tozu pasifi geldi arkadaşlar. Bir hedeften. Mesela ejder kestiğimizde ne kadar geliyor acaba?
Gözleri kırma bak. Uzayın derinliklerinde korkunç varlıklar var.
Test etmek lazım onlara. Ya da kill aldığında kaç geliyor?
Dua edin de bu dünyayı fark etmesinler.
Dikkat etmedim ben. Oğlum ulti menzilimden çıktı çocuk. Şuna bak, teleport atıyor Char ya resmen. W'su harbiden çok değişik.
İçin için yan ve infilak et.
Asol hakkında fikirlerinizi... Aha, bitkinlik attım ona.
Saklanmak için artık çok geç.
Ah lan. Onun arkasını görmediğim için gitmeyeceğim peşine.
Ah!
Biz aşağı gidelim. Orada bir Braum kardeş var. Yetişemedim.
Ve görevini yerine getir.
Ah lan dayı. Ee, Char hakkında fikirlerinizi yazın arkadaşlar yorumlara. Ne düşünüyorsunuz? Asol şu an meta kesinlikle, onu söyleyebilirim. İlk rework videomu çekmiştim. Şimdi kostüm gelince tekrar bir video çekme isteği doğdu bende.
Yıldız ateşinin şakası olmaz.
Ya Hero şu an mid metasında var arkadaşlar. Mid metasında zaten iki char ön plana çıkıyor.
Yıldız ateşi.
Asol ile Syndra bu metada. Oğlum jungle'ımız Baron'a öldü. Niye smite atmadı lan o çocuk? Baron'u çaldırmayalım.
Bunu görenler dehşete düşecek.
Baron'u alabilecek miyim? Bak üç yüz yetmiş tozum var. Arkadaşlar üç yüz yetmişte toz gelmedi lan. E atmadığım için mi?
Muhteşem. Bana sorarsan akıl konusunda çıtayı fazla düşürmüşüz.
Of bak Q'yla da yıldız tozu ekleniyor ekstradan arkadaşlar. Ama rakibin üstünde o çemberi döndürdüğünüzde, yani rakibe ne kadar fazla Q vurursanız yıldız tozu kasmaya devam ediyorsunuz.
Git ve görevini yerine getir.
Ama mesela şöyle E Q attığımda bakın üç yüz yetmiş üçten üç yüz seksen ikiye çıktı.
Hakkımda anlatılan hikayeler mi?
Oğlum orman yaratıkları ee, Wave'den daha mı fazla veriyor lan acaba?
Muhtemelen çoğu doğrudur. Yıldız ateşinin şakası olmaz.
Oy.
Beni gör, beni gör, beni gör takım. Alo, çıkamadım oğlum standdan. Bu ne? Braum yine bana ulti attı. Oğlum manyak lan bu Braum. Çocuk var ya. Sadece ulti bana at, bana atıyor. Başka bir şey yapmıyor oyun boyunca. T F'in hasara bak. T F ne dövüşüyormuş lan bize. Of çok iyi flash. Kaçtı mı güzel. Ee, neyden bahsediyorduk arkadaşlar? dört yüz yıldız tozumuz oldu. Oğlum bu çar late'de oyun vermez. Hiçbir e, hiçbir takıma oyun vermez ya kolay kolay arkadaşlar. Asol biliyorsa eğer oynamayı. Bu hero late canavarı olmuş tamamen. Ee, late'e yönelik çok yenilik yaptı oyun dengelemede. Hep late'e yönelik şeyler yaptılar.
Tutku kıvılcımını yıldız ateşine çeviririm.
Oyun sürelerini çok uzattılar arkadaşlar. Ee, oyunlar artık o kadar uzun sürüyor ki. Ya bir oyun yoruyor insanı, anladın mı? Bu kadar mobilde bir oyunun bu kadar uzun sürmesi bana saçma geliyor.
Muhteşem.
Oyun süreleri artsın diye oyuncuların oyun sürelerini uzatmışlar. Tek oyun sürelerini. Bakın ejderha versus ejderha. Arkadaşlar ejderhayı da yakıyoruz moruk, böyle bir şey yok.
Yıldız gönlümden bir parça.
Ejderhayla versus attım amına koyayım.
Daha hiçbir şey görmedin.
Oğlum bu çar ne lan böyle?
Yıldız ateşinin şakası olmaz.
üç yüz doksan ikiyi de şunu da yakayım. Ölmedi lan.
Sizin gibi canlı türlerinin hepsi en az bir iki defa taş geri dönmüş.
Ultiyi koydum. Ulti düşmeden öldü adam.
Daha hiçbir şey görmedin.
O da flash attı. Oğlum gelin de bir damage atayım lan biraz.
Görenler dehşete düşecek.
O kadar bozuk ki şu an. Çarım. Bak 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 bak.
Yıldız ateşi!
Aa, Sonya bastı. Ya oğlum aşağı.
Ben ilgilenmezsem gökyüzünün ışıltısı solar.
Kim yaşıyor? Rakipte iki kişi yaşıyor. Bekle bir Nexus'a vurma onları ve base'de çeşmede keseyim dur.
Git ve görevini yerine.
Ah lan, bitirdi oyunu. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyenler videomu beğendiyse eğer e, kanala abone olup like atarsa sevinirim. Yorumlarda da görüşlerinizi merak ediyorum arkadaşlar Hero hakkında.
Hele bir sağ kurtul da sonra laflarız.
E, geri dönüşlerinizi bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.